Ben Doktor Ali Kocaoğlu, Silivri Anadolu Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapmaktayım. Glutatyon vücudumuzun ürettiği en güçlü antioksidandır. Vücudumuzda biriken toksinlerin detoksifikasyonudur. Glutatyon benzeri davranış gösteren bazı vitaminler, proteinler vardır. Bunlar A, C, E vitaminleri, selenyum, sistein gibi proteinler, soğan, sarımsak, küflü peynir gibi besinler buna destek vermektedir. Vücuttaki glutatyonu azaltan faktörler nedir diye sorarsak yaş, stres faktörleri, uykusuzluk ve aşırı beslenme, beslenme bozukluğu, ağır metaller, kimyasal maddeler, kimyasal besinler, hazır gıdalar vücudumuzdaki glutatyonu düşürmektedir. Güncel, dönemsel, mevsimsel enfeksiyonlar artış göstermekte. Kanser hastalıkları, enfeksiyon hastalıkları, kronik hastalıklar artış göstermektedir. Kronik yorgunluk kendini boy göstermekte. Vücudumuz dış etmenlere açık hale gelmektedir. Zaman içerisinde sigara, stres, uykusuzluk, yaşa bağlı olarak vücuda giren toksinleri detoksifiye edip rahatlamamızı, vücudumuzun zindeliğini sağlamaktadır. Ağızdan biyoyararlanımı olmadığı için damar yoluyla verilmelidir. Yılda bir ya da iki defa altı doz halinde uygulanmalı. Güncel olan bu tedaviyi hastanemizde uygulamakta olup herkese sağlıklı yaşam diliyorum.